Evet, Kastamonu orta riskli iller arasında sarı haritayı baz alırsak sarı renkte orta riskli iller arasında gösteriliyor.
Haritayı bir de ekranda isterseniz bir gösterelim.
Evet, haritayı gösterebiliyor muyuz ekranda?
Sevgili yönetmenimize de onu söyleyelim. O haritayı da verebilirse yayına ikinci bölge, yani sarı renkli iller arasında Kastamonu gösteriliyor. Bunun dışında sosyal medya hesaplarında bazı paylaşımlar var. İtibar etmeyelim. Şu anda Kastamonu sarı renkte orta riskli iller arasında, yani geçtiğimiz haftaki konumunu koruyor Kastamonu. Kastamonu özelinde şunları söyleyebiliriz. Kastamonu'da hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması vardı biliyorsunuz.
Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın az önceki açıklamasıyla Kastamonu'da hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması kalktı diyebiliriz. Yani cumartesi ve pazar günleri artık Kastamonu'da sokağa çıkma kısıtlaması söz konusu olmayacak. Akşam saat 21 ile sabah saat 5 arasında sokağa çıkma kısıtlaması aynen devam edecek. İlkokul 8,
Evet, haritayı ekrana alabilirsek aynı zamanda.
evet, ilkokul
Aldık şu an.
Aldık herhalde.
8 ve 12. sınıflar eğitim öğretimi açılacak. Ortaokul, liseler dahil diğer kademelerde eğitim öğretime iller bazında karar verilecek. Biz de bu noktada Kastamonu Valiliğinin daha detaylı kapsamlı açıklamasını ilerleyen saatlerde bekleyeceğiz. Sabah saat 7 ile 19 saatleri arasında kafe, kahvehane, restoranlar 7 ile 19 saatler arasında %50 kapasiteyle hizmet verebilecekler. Yani Kastamonu'da,
Yani 100 kişilik bir restoranda
evet, 50 kişi.
50 kişi.
50 kişi.
Yani Kastamonu'da artık sabah saat 7 ile akşam saat 7 arasında %50 kapasiteyle kafeler, restoranlar, kahvehaneler hizmet verebilecek.
Ama
Bunu ifade edelim.
burada şu dikkatinizi çekiyor mu? Belki pandeminin en başından bu tarafa hiç açılmayan tek bir sektör vardı.
Hala evet.
Kahvehaneler. Kahvehaneler ilk defa bu alınan kararla birlikte açılacak. Yani koronavirüs pandemisinin en başından bu tarafa ilk defa.
Restoran, lokanta, kafe, tatlıcı, kahvehane gibi işletmeler Kastamonu'da sabah saat 7 ile akşam saat 7 arası artık hizmet verebilecek.
Kahvehaneler.
Bunu söyleyelim.
Evet.
Halı saha ve yüzme havuzu gibi işletmelerde sabah saat 9 ile akşam saat 7 arasında faaliyet gösterebilecekler Kastamonu'da. Kamu çalışma saatleri biliyorsunuz Kastamonu'da esnek kamu çalışma saatleri var.
Evet.
Artık tüm Türkiye'de kamu çalışma saatleri esnek kalktı, normale dönüyor bu uygulamayla. 65 yaş üstüyle 20 yaş altına biliyorsunuz bir kısıtlama söz konusu.
Evet.
Kastamonu orta riskli iller kapsamında olduğu için artık bu da kalkmış durumda. 65 yaş üstü ve 20 yaş altına sokağa çıkma kısıtlaması Kastamonu'da kalkmış durumda. Genel kurullar yapılamıyordu bir süredir. Kastamonu gibi orta riskli iller ve düşük riskli illerde 300'ü geçmemek üzere artık kongreler yapılabilecek. Son dakika gelişmeleri Şimdilik böyle diyebilirim. İstersen tekrar biraz daha üzerinden geçelim.
Eğitimle
Eğitimle ilgili evet.
ilgili de
Düşük ve orta riskli illerde ilaveten ortaokullar ve liseler dahil diğer kademelerde eğitim öğretime başlanacak Kastamonu'da.
yani Kastamonu'da eğitim öğretime başlanacak.
Evet.
Yüz yüze sınavlar ise tüm illerde yapılacak.
Evet.
Yüz yüze sınavlar tüm illerde yapılacak.
Tüm illerde yapılacak. Evet.
Şimdi evet.
Ben aslında bu harita üzerinden de konuşacak olursak şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Kastamonu düşük ve orta riskli iller kategorisinde olduğu için birçok esneme ve hani kuralların kalkması anlamında faydalandı. Bundan yararlandı. Ancak izleyenler de haritaya baktıkları zaman şunu göreceklerdir. Şimdi Türkiye'nin en riskli dediğimiz bölgesi geçtiğimiz haftalarda Doğu Karadeniz bölgesiydi. Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgesiydi.
Evet.
Bunlar çok yüksek riskli alanlar değil. İşte Samsun'dan Rize'ye kadar olan kısım.
Evet.
Ancak bu haftaki haritada dikkatimi çeken bir nokta var. Hemen Sinop. Bizim hemen komşu ilimiz olan, hemen yanı başımızdaki Sinop bu haftaki haritaya baktığımız zaman yüksek riskli iller kategorisine girmiş durumda.
Hemen dibimiz. Evet.
Şimdi alınan kararlarda biliyorsunuz her iki haftada bir güncellemeler yapılacak. İllerin durumuna göre bu kriterler, yasaklar tekrardan güncellenecek.
Evet.
Yani aslında buradan Kastamonulara şunu söylemek istiyorum. Ne kadar tedbirli olursak, bu belirtilen yeni şartlara, yeni kurallara ne kadar uyarsak bu imkanlardan yararlanırız. Ancak hemen yanı başımızda büyük bir risk var. Bunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Yani Sinop çok yüksek riskli.
Yüksek riskli bir il var hemen yanımızda ve biliyorsunuz Sinop daha geçen hafta o kategoride değildi. Yani aslında Karadeniz'den Kastamonu'ya doğru bir hani eğilim var.
Evet.
Vaka sayılarının artışı noktasında. Eğer 2 hafta sonraki değerlendirmede biz yerimizi ya korumamız lazım ya da daha az riskli hale getirmemiz lazım bu kurallara uyarak.
Hatta Zonguldak yüksek riskli,
Ama bu kurallara uymazsak yani tekrardan aynı katı kurallara geri dönme ihtimalimiz çok yüksek.
maruz kalabiliriz.